1990'da Sovyetler Birliği çöktüğü zaman, komünizm iflas ettiği zaman 20. Haçlı Seferi'ni başlattı. Tarih boyunca bugüne kadar 19 tane Haçlı Seferi yapmıştı. 19.sü Cihan Harbi'ydi, Çanakkale Savaşı'ydı. Aziz milletimiz bunlara müsaade etmedi. Bütün insanlığı kendilerine köle yapmalarına müsaade etmedi. Biz onları Çanakkale'den geri gönderdik. Kapıdan kovduk. Şimdi bacadan içeri girmek üzere ellerine gelen gayreti gösteriyorlar. Bu seçimi de tam bu tarihi noktada yapılıyor. 20. Haçlı Seferi'ni nasıl ilan ettiler? 1990 yılında Sovyetler çökünce İskoçya'da NATO toplantısı yapıldı. Bu NATO toplantısında Margaret Thatcher aynen şu konuşmayı yaptı. Dedi ki biz Sovyetler Birliği ile mücadele için NATO'yu kurmuştuk. Daha doğrusu onlara karşı kendimizi savunmak için. Şimdi Sovyetler Birliği yıkıldı. Komünizm iflas etti. Düşmanımız ortadan kalktı. Öyleyse NATO'yu lağv mı edeceğiz? Hayır. Niçin? Çünkü düşman olmayan ideoloji yaşamaz. Onların inancı böyle. Temelleri düşmanlığa dayanıyor. Dikkatinizi çekerim. Bizim gelişmemiz için düşmanımız olması lazımdır diyor. Şu düşünceye bakın siz. Böyle bir düşünceden insanlığa saadet gelir mi? Ama bu bir gerçek, böyle düşünüyorlar. Ondan dolayı Sovyetler Birliği çöktüğü için düşmansız kaldıysak bu bizim için büyük bir felakettir. Ne olacak? Eğer düşmanımız olmasaydı yeni bir düşman ihdas etmeye mecburduk. Fakat buna lüzum yok çünkü bu düşman vardır. Bu da İslam'dır. Kim söylüyor bunu? Margaret Thatcher. Nerede? İskoçya'da. Niçin? NATO toplantısında NATO'ya yeni istikametini vermek için. Ne zaman? 1990'da.
NATO Genel Sekreteri de aynı cümleleri tekrar etti. Willy Claes o zaman.
Evet, kaldı ki tabii bunun için ayrıca İstanbul'da NATO toplantıları yapıldı.
Evet.
NATO'nun yönleri değiştirildi. Kaldı ki yine Margaret Thatcher bu konuşmayı yapmakla kalmadı. Bu konuşmanın arkasından NATO düşman rengini değiştirdi. Kırmızının yerine yeşili koydu İslam'a telmihen. Ve aynı zamanda da Amerika yapılan NATO manevralarında düşman şehirlerin isimleri Müslüman şehirlerin isimleriyle değiştirildi. Eskiden kırmızı renk düşman rengiydi Sovyetleri telmihen ve aynı zamanda şehirlerin adı Sovyet şehirleriydi. Böylece açıkça İslam'a karşı 20. Haçlı Seferi ilan edilmiş oldu. Bunu tanzim eden kimdir?
Irkçı emperyalizm, dünya siyonizmidir. Onlar bir yandan Hristiyanları avuçlarının içine geçirmişler. Evangelik mezhebini kurarak. Ne diyorlar onlara? Diyorlar ki ey Hristiyanlar, siz yeryüzüne İsa Aleyhisselam'ın gelmesini beklemiyor musunuz? Biz de onu bekliyoruz diyor. Balkonda bir haham Hristiyanlara hitap ederken böyle hitap ediyor. İsa Aleyhisselam'ın gelmesini beklemiyor musunuz? Biz de onu bekliyoruz. Sizin elinizdeki İncil'de İsa Aleyhisselam'ın nasıl geleceğine dair bir açıklama yok. Bizim Tevrat'ımızda var. Gelin Tevrat'tan ders alalım ve onları yerine getirmek suretiyle İsa Aleyhisselam'a kavuşalım. Ne diyor Tevrat? Diyor ki bütün Beni İsrail'i Kudüs'te toplayacaksınız. Bir. Büyük İsrail'i kuracaksınız Fırat'la Nil arasında. Bizim Güney Anadolu dahili. Bu Büyük İsrail'in emniyetini sağlayacaksınız. Ne demek bu? Fas'tan Endonezya'ya kadar 28 ülkenin idaresi elinizde olacak. Ve Anadolu'da Selçukluların, Osmanlıların mirasçısı bağımsız bir devlet olmayacak. Türkiye olmayacak. Tekrar ifade ediyorum.
Evet.
Bütün Beni İsrail Kudüs'e toplanacak. Büyük İsrail kullanacak, kurulacak, emniyeti sağlanacak, kurmak yetmez. Sonradan denize dökülürsek dinimiz yok olur. Onun için emniyeti almamız lazım. Bir de Süleyman Mabedi'ni yapacağız. Allah muhafaza buyursun, Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yere yıkıp Süleyman Mabedi'ni yeniden yapmak, onların yeryüzünü Mesih'in gelmesine hazırlamak için inandıkları şartlar.
Bu Yahudilerin inancı mı hocam, evangeliklerin inancı mı?
Bu inanç Siyonizmin inancıdır.
Evet.
Yani bu inanç bundan 5767 sene evvel Mısır'da Firavunlar esnasında, Firavunlar döneminde yaşayan Beni İsrail'in onlara cesaret vermek için Kabala adlı bir Siyonistin yazdığı kitaptaki esaslardır.
Evet.
Kabala. Sonradan bunlar hak kitap olan Tevrat'ı değiştirdiler. Kabala'yı Tevrat'ın içine yazdılar. Öyle ki bugünkü Tevrat'ın içerisinde Kabala'dan alınan şu cümle dahi vardır. Ey Beni İsrail, sen öyle yüce bir ırksın ki haşa Cenab-ı Allah'ı bile yendin diyor.
Aman ya.
Düşünebiliyor musunuz? Hiçbir hak kitapta Cenab-ı Hak böyle saçma bir söz söyler mi? Bu muharreftir, hürafedir, Kabala'dan alınmıştır. Kabala bunun için söylemiş, Firavunlar zamanında zulüm gören Yahudilere cesaret vermek için. Dayanın. Bu Firavun ilahlığını iddia ediyor ama siz buna bakmayın. Siz Allah'ı bile yendiniz haşa. Bunu da yeneceksiniz. Sabredin diye kitabına bunu yazmış. Bunlar da şimdi Tevrat'ı tarif ederken bütün bu cümlelerle beraber alıp bunları Tevrat'ı içine geçirmişler. Binaenaleyh şu söylediğimiz dört tane temel esas bunların amentisi olmuş. Biz üstün ırkız.
İnsan olarak yaratılan biziz, diğer ırklar bize köle olsun diye yaratılmıştır. İki, bu gerçek lafta kalmayacak, fiiliyata intikal edecektir. Üç, bunun intikali için bizim üç şey yapmamız lazım. Yeryüzüne sürgüne gönderilmiş olan bütün Beni İsrail'i Kudüs'te toplamak, Büyük İsrail'i kurmak, Süleyman Mabedi'ni yapmak ve Büyük İsrail Milliyetini sağlamak. Bunları yaptığımız zaman yeryüzünü bizim Mesih'imizin gelmesine hazırlamış olacağız. O zaman Mesih'imiz gelecek, Davut Aleyhisselam'ın tahtına Yahudi kralı olarak oturacak, ebedi dünya hakimiyetimizi perçinleyecek, dünya hakim olacağız.
O zaman Hristiyanları da mı kandırıyorlar hocam?
Şimdi bu kendi inançlarıdır. Hristiyanlara gidip diyorlar ki, ey Hristiyanlar, siz Mesih'in gelmesini beklemiyor musunuz? Biz de onu bekliyoruz. Bir haham balkondan Hristiyanlara hitap ederken bunu atıyor. Ama içeriye havraya girdiği zaman 5 yaşındaki çocuğun kulağına diyor ki, bana bak balkonda söylediğime bakma ha, ben bunu Hristiyanları kullanmak için söylüyorum. Bizim Mesih'imiz başka Mesih. Biz İsa Aleyhisselam'ı çarmıha gerdik, öldürdük, geleceğe gideceği yok diyor haşa. Bizim Mesih'imiz gelecek. Onları anlatıyorum sizinki gelecek diye. Diyor ve kendi itikadını böylece muhafaza ediyor ve itikat da böylece Muharref Tevrat'a, daha doğrusu Kabala'ya dayanıyor. Bu bir din, bu bir inanç. Özü ne? Biz üstün ırkız, herkes bizim kölemiz olacak. 5767 senedir bunu gerçekleştirmek çalışıyor. Tarih boyunca bunu gerçekleştirmek için 19 tane Haçlı Seferi yapmış. 19. Cihan Harbi'ydi. Şimdi 20.'yi başladı. Sovyetler çökünce, Amerika tek kutup olunca, Amerika nasıl olsa avucumuzun içinde, öyleyse istediğimizi yaparız. Vakit gelmiştir, Büyük İsrail'i kuracağız, dünya hakim olacağız. Kararını aldılar.
Evet.
İlan ettiler. 17 senedir bunun için adım adım çalışıyorlar. Ne zaman alındı bu? 1990'da. Önce planlarını hazırladılar. Hazırlıklarını yaptılar. Ama takdir ilahi tam o sırada Türkiye'de Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle Refah Partisi iktidara geldi.
Evet.
Elimizde bütün yazılı dokümanları mevcuttur. Söyledikleri şey şudur öncülerinin. Bu Refah Partisi varken biz bu planları uygulayamayız. Ne yapıp yapıp bu engeli aşmalıyız. Ne yapacağız? Refah Partisi güçlü bir parti. İbadet aşkıyla çalışıyor. Bunun koalisyon ortağı var. Koalisyon ortağının içindeki insanlara etki yapalım. Onlara hükümetin desteğini çektirelim. Bütün entrika yollarını kullandılar ve böylece önce Refah Partisi'ni halletmeye çalıştılar. Bunun arkasından icraata başladılar. Şimdi önleri açıldı. Afganistan'ı aldılar, Irak'ı aldılar, Suriye, Lübnan'a girdiler. Ve fakat kudret kuvvet sahibi Cenab-ı Allah olduğu için Irak'ta da mağlup oldular. Lübnan'da Hizbullah önünde de mağlup oldular.
Bu sefer planlarını değiştirdiler. Ya biz bu işleri niye harple yapıyoruz Allah aşkına? Neden bunları daha ucuz metotla yapmıyoruz? Şimdi Lübnan'ı savaşarak Hizbullah'la silahlarına karşı mücadele alacağımıza hazır Türkiye'de bizim her türlü emrimizi yerine getirecek bir AKP iktidarı var. Ona söyleyelim, askerlerini Lübnan'a göndersin, Hizbullah'ı onlar silahtan tecrit etsin. Biz elimizi kolumuzu sallayarak Lübnan'a girelim. Şimdi soruyorum size, AKP iktidarı Orta Doğu'da barışı temin etmek için bizim askerlerimizi niye İsrail'e göndermedi dedi, Lübnan'a gönderdi? Savaşı çıkartan İsrail.
Tabii.
Kökünden önlesene bunu. Hayır. Çünkü İsrail öyle istedi. Lübnan'a gönderildi. Niçin? Hizbullah'ı silahtan tecrit etmek için. E peki bu kadar ay oldu. Niye tecrit etmiyor? Türkiye'de seçim var. Şimdi nefesi kesik bekliyor. Çünkü böyle bir şey olursa AKP iktidara gelemeyecek. Onun iktidara gelmesi lazım ki ben planlarımı tamamlayayım. Manevi işgalimi Türkiye'deki maddi işgali de tamamlayabileyim. Onun için şimdi nefesi kesik bekliyor orada.
28 Şubat'ta Sayın Hocam, sizin hükümetinizi devirmek için canhıraş faaliyet gösteren Amerika'daki Yahudi lobilerinin bu hükümetin mensuplarına sürekli ödüller vermeleri bundan dolayı mı? Böyle bir büyük projenin parçası mı?
Bu münasebetleri çok açık bir şekilde görüyorsunuz. Hepsi aynı bir ana planın, bir büyük oyunun parçasıdır. Büyük İsrail kurulma projesi için Refah Partisi'ni ne yapıp yapıp etkisiz hale getirmek lazımdı. O oyunu oynadılar. Ortağımızı kullanmak suretiyle. Onun arkasından söylediğimiz savaşları yaptılar. Şimdi askerimizi gönderttirdiler. Orada bekletiyorlar 22 Temmuz'u. Allah muhafaza buyursun, 22 Temmuz'da AKP gelirse iş başına, bu takdirde efendim biz duruyorduk da Hizbullah geldi bize çattı. Kendimizi savunmak için biz de savaştık bahanesi bekliyor. Böylece Hizbullah silahtan tecrit ettirecek, aklı sıra kendi planlarına göre elini kolunu sallayarak Lübnan'a, Suriye'ye girecek, bizim hududumuza gelecek ve bizim hududumuzda da İncirlik'ten aldığı misket bombalarını, Amerika'nın füzelerini kullanarak Allah muhafaza buyursun, Türkiye'yi maddeten de işgal edecek, Güneydoğu Anadolu'yu ilhak edecek, öbür tarafta Sevr'i uygulayacak, Osmanlı'nın Selçuk mirasçısı bir Türkiye bırakmayacak. Bu bunların dini. Bu işin görüşmesi olmaz, sulh müzakeresi olmaz, anlaşması olmaz, pazarlığı olmaz.
Irak'ın parçalanması, kukla devletler kurulması hepsi aynı planın parçası.
5000 hep aynı plan gözlerimiz önünde. Bunları görmemek için insanın her türlü, evet, her türlü basiretten
AKP'li olması lazım herhalde, AKP konu.
Yoksun olmasın.
yoksun olması lazım gelir.
Hocam affedersiniz, hazır konuya girmişken bütün bu süreçte Irak'ın işgali ve daha öncesinde özellikle Afganistan işgalinde sebep olarak 11 Eylül olayları gösterildi.
Gözlerimizin her şey önümüzde. Evet.
O zaman bu süreç içerisinde o da mı bu hesapların bir parçasıydı?
Hiç şüphesiz onun yapılmasının sebebi Orta Doğu'da yapılacak olan operasyonlara Çin ve Hindistan karışamaz. Yolu keselim, alakayı keselim. Biz bu tarafta operasyonlarımızı rahat bir şekilde, onun için işi Afganistan'dan başladılar. Arkasından Irak zaten Arz-ı Mevud'un bir parçasıdır.
Evet.
Suriye, Lübnan Arz-ı Mevud'un bir parçasıdır. Buraları almak onların ibadeti, dini, inancı. Türkiye'yi bağımsız bir devlet kalmamasını temin etmek de inançlarının bir gereği. Önce gerçekleri bilelim. Bu bir vaka, bu bir gerçek. 5700 senedir de bunun için çalışılıyor. Olayları biz bu gerçekleri bilmeden anlayamayız ki.